Rusya'nın bir taşra malikanesinde geçen hikaye, sanat, aşk ve hayal kırıklıkları üzerine yoğunlaşan psikolojik ve dramatik bir yapıya sahiptir. Oyunda birbirine bağlanan karakterler aracılığıyla insan ilişkilerindeki kırılganlık, tutku ve arayışlar işlenir. Oyun, yazar olma hayalleri kuran genç Treplev'in bir göl kıyısında amatör bir tiyatro oyunu sahnelemesiyle başlar. Oyunun başrolünde onun aşık olduğu genç ve hevesli oyuncu Nina vardır. Treplev'in annesi, ünlü bir aktris olan Arkadina, oyunu küçümser. Sahneye konan eser yeni ve alışılmamış bir tarza sahiptir. Bu yüzden seyirciler arasında rahatsızlık yaratır. Treplev, annesinin ve diğer konukların alaycı tutumları karşısında kırılır. Bu sahne, onun sanat ve onaylanma ihtiyacındaki çatışmalarını gözler önüne serer. Nina, ünlü yazar Trigorin'e hayrandır. Trigorin, Arkadina'nın sevgilisidir. Zamanla Nina ile Trigorin arasında bir yakınlaşma başlar. Trigorin'in edebi ünü ve entelektüel kimliği Nina'yı etkiler. Treplev, Nina'ya duyduğu aşkın karşılık bulmaması ve annesinin gölgesinde ezilmesi nedeniyle giderek içine kapanır. Bir gün Treplev, Nina'ya bir martı vurur ve onu hediye eder. Bu martı, Nina'nın kırılganlığının ve sonrasında yaşayacağı çöküşün sembolüdür. Trigorin ise bu sahneden etkilenerek ileride bir hikaye yazmak için ilham aldığını söyler. Genç bir kızın martı gibi yok edilmesi üzerine bir hikaye. Trigorin, Nina'yı şehirde birlikte olmaya ikna eder. Nina ailesinin karşı çıkmasına rağmen onunla gider. Ancak zaman içinde Trigorin onu terk eder. Kariyeri düşüşe geçer, oyunculuk hayalleri hüsranla sonuçlanır. Treplev ise yazar olur ama hiçbir zaman büyük başarıyı elde edemez. Annesiyle olan ilişkisi hep mesafeli ve kırıcı kalır. Aradan iki yıl geçer. Oyunun sonunda Nina yeniden malikaneye gelir. Treplev'le karşılaşırlar. Nina'nın yaşadığı hayal kırıklıkları ve yıpranmışlığı dikkat çeker. Yine de Nina, tiyatro aşkından vazgeçmediğini, bu acılarla yoğrularak sahici bir sanatçıya dönüştüğünü söyler. O artık martı değildir. Kendi acılarıyla güçlenmiş biridir. Treplev ise hala onun sevgisine bağlıdır. Ama Nina hala Trigorin'i unutamamıştır. Nina gittikten sonra Treplev yalnız kalır. İçinde büyüyen umutsuzluk, sanatçılık yolundaki tatminsizlik ve aşk acısı onu tüketmiştir. Annesi, Trigorin ve diğerleri oyun kartları oynarken bir silah sesi duyulur. Treplev intihar etmiştir.
Oyun, dışarıdan sakin görünen bir taşra yaşamının içinde sanat ve aşkın yıprattığı insan ruhunu ve kimliğini sorgulayan derin bir trajedi olarak sona erer. Martı, hem gerçek bir kuş olarak hem de yitirilen masumiyetin, ezilen hayallerin metaforu olarak eserin merkezine yerleşir.